Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere İddaa ile alakalı bir video paylaşacağım. Uzun süredir video paylaşamıyorduk arkadaşlar. Lig yoktu. İşte korona sebebiyle liglerin ertelenmesi. Şimdi yavaş yavaş maçlar hareketlenmeye başlamaya başladı. Biz de kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum videonun başında. Bildiğiniz gibi iddaada kesinlikle diye bir şey yoktur. Yani iddaa kendisi bile reklamını yaparken şans oyunları olarak reklamını yapıyor ki bazı arkadaşlar YouTube'da kesin işte %100 vesaire gibi yani insanları kandırmaya yönelik söylemler gerçekleştiriyorlar. Böyle bir şey yoktur arkadaşlar kesinlikle. Ha şu vardır. Yaptığınız taktiklerle bu riski azaltırsınız. Nasıl azaltırsınız? Mesela maç sonucu 1, 2 ve 0 olmak üzere 3 ihtimalden oluşacağı için dolayısıyla her maç %33 ihtimalle yani aynı düzey takımlar için konuşalım tutacak demektir. Siz bunu yaptığınız çeşitli hamlelerle bu %33'ü %60'a kadar, %70'e kadar, %80'e kadar çıkarabilirsiniz. Benim de takip eden arkadaşlar biliyorlar. Taktiklerim genelde riski azaltıp tutma ihtimalini yükseltmeye yönelik videolardır. Yani hiçbirisi kesin değildir. Şimdi bugün paylaşacağım videoda da aynı şey olacak arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi analizlerimize göre bir şey ortaya çıkardık ve bunu şimdi sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar maçların çoğunda 0-0 bitme ihtimali liglere göre değişir ancak yani genel olarak %5'tir. %5, %6 civarındadır. Yani bir maçın 0-0 bitme ihtimali çok düşüktür. Dolayısıyla biz bu toplamdaki yüzdeden yani %100'lük bir ihtimalden %5'lik yani 0-0'lık bir ihtimali çıkaracağız. Ha maç 0-0 bitebilir mi? Kuponumuz yatabilir mi? Evet. Ancak bu süreklilik arz etmez. Yani 5 kuponumuzda bir tanesi bu şekilde yatar. 5 kuponda, 6 kuponda, 7 kuponda bir tanesi bu şekilde yatacaksa biz bunu bir parametre olarak görmememiz lazım. Bunu bir sapma, istisna olarak görmemiz lazım. Yani bu taktikte 0-0'ı göz ardı edeceğiz. İkinci koşulumuzsa arkadaşlar 3.5-6 düşündüğümüz maçlara bunu oynayacağız. Ama siz 3.5-6 dediğim için 3.5 altına odaklanmayıp maçlarınızı sanki 2.5-6 olabilecek maçlardan seçecekmiş gibi maç seçin. Yani şöyle söylüyorum, siz 2.5-6 seçecekmiş gibi seçin ancak maç 2.5 üst olur. Yani bir golle kaybederse hala sizin taktiğiniz gereği kazanmış durumda olursunuz. Yani bir bonus gibi düşünürsünüz kendinize.
Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bakın, maçın 0-0 bitme ihtimalini gözden çıkarttık ve alt olma ihtimali büyük olan, yüksek olan maçlardan seçtik. Ancak maç üstte olursa bir golle yine de sıkıntı yok. Şimdi 9 tane burada skor var. Nedir? 1-0, 0-1, 1-1 vesaire diye 3-0'a kadar maçlar gidiyor. Peki bu maçlarda arkadaşlar biz bunlardan, bu skorlardan nasıl ne elde edebiliriz? Mesela burada 9 tane skor var. 2 maç oynasam ben diğer maçın da 9 tane skoru olacak. 9 kere 9 81. 81 ihtimal oluşacağı için ben bunları ne yapamayacağım? Bir kupon oluşturamayacağım. Yani çok yüksek olacak ve bunların her birine en az 3 lira yatırdığımda 81 çarpı 3'ten 243 lira yapacak ve yüksek meblağ ve uğraşması da zor. Dolayısıyla biz bunların üzerinde bir oyun yapacağız. Bunu da şöyle yapacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Diğer sayfada sizlere göstereyim. Şimdi 1-0, 1-0 skorunu ben burada teklik çiftlikten yola çıkarak bu sefer bir şey elde ettim. 1-0 tek. 0-1 tek. 1-1, 2-0, 0-2 çift. Şurada gördüğünüz gibi. 2-1, 2-1, yani 1-2, 3-0, 0-3. Bunlar da tek. Şimdi bakıyorum. Demek ki bir maçın ben 0-0 olma ihtimalini göz ardı edersem ve 3.5 alt olabilecek maçlarından bulabilirsem bu maçların 2, 4, 6 tanesi tek bitme olasılığı çok yüksek. Yani 3 tanesinin de çift bitme olasılığı yüksek. Yani %60'a %30 gibi %10'luğu 0-0'dan dolayı saymıyorum. %60'a %30'luk bir oran ortaya çıkıyor. Peki bu bana yeterli mi? Değil. Benim bunun üzerine daha çok düşünmem lazım. Ne yapmam lazım? Bu teklik çiftliğe göre de bir şey bulmam lazım. Bunu da şu şekilde ayarladım arkadaşlar. Tek olan skorlar burada, çift olan skorlar burada. Bakın çift olanlar 1-1, 2-0, 0-2. Hepsi ne? Hepsi 2-3 gol aralığı. Demek ki ben bu 9 ihtimalde çift bitecek maçlara 2-3 gol aralığı oynarsam bunların çarpım değerlerini, yani toplamda 9 çarpı 9 81 kupon ortaya çıkacakken ben buna 2-3 gol aralığı oynayarak ve oranlar da hemen hemen aynı sayıyı düşürmüş oluyorum. Yani kupon ödeyeceğim para miktarındaki kupon sayısını düşürmüş oluyorum. Şu teklere de dokunmayacağız arkadaşlar. Çünkü teklerin sayısı çok yüksek. 1-0, 0-1 gibi skorlar, 3-0'a kadar olan skorlara tek oynayacağız ve 2 kupon elde edeceğiz. Bu iki kuponu da arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Şimdi gösterince daha iyi anlayacaksınız. Geçelim sonraki sayfaya. Şimdi 5 tane maç yaptığımızı düşünün. Siz 5 maçtan fazla maç yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama ben 5 maç üzerinden anlatacağım. Şimdi bu Bakın ama kriterlerimiz şu. Maçları alt bitme ihtimali yüksek olan maçlardan seçeceğiz. Yani tutup da işte Manchester City'nin vesaire veya Bayern Münih'in, tabii bunlar da olabilir, alt olabilir, 2-3 gol aralığı olabilir ama ihtimal olarak bizim taktiğimize uygun olmuyorlar. Yani bir gün olur, bir gün olmaz. %50 %50 olur onlar. Şimdi alt bitme ihtimali yüksek olan liglerden seçtik. Birinci kuponda arkadaşlar tek birinci maça, ikinci maça 2-3 gol aralığı, üçüncü maça tek, dördüncü maça tek, beşinci maça 2-3 gol aralığı. Ben bunları rastgele sıraladım. Siz de ilk kupona içinizden nasıl geçiyorsa tamamen yani rastgele olarak sıralayın. İkinci kupona geçtiğinizde birinci kupondakinin tam tersini oynayın. Yani tek yazdığınız maça 2-3 gol aralığı, 2-3 gol aralığı yazdığınız maça tek vesaire, bu şekilde zıttını oynayın. Şimdi bunun avantajı nerede? Bir maç birinci kupona tek bitiyorsa ikinci maçta tutmayacak diye bir şey yok. Yani 2-1 biter mesela, 2-3 gol aralığına denk gelir. Bu şekilde yani her iki kuponun da tutma ihtimali var. Mesela 2-3 gol aralığı dediğiniz bir maç tek bitmeyecek diye bir şey yok. Ne olur? 2-1 bitebilir. 1-2 bitebilir. Yani iki kuponun da aynı anda tutma ihtimali var. Biz neye göre, hangi duruma göre odaklanarak maçlarımızı seçtik? Sıfırı zaten göz ardı ettik. Ne olur? Birinci kuponda yani bir kere oynadığımızda 0-0'lık skor denk gelirse olabilir. Ama bunu sürekli yani bir 4 sefer, 5 sefer, 6 sefer denediğimizde illaki bunlardan sadece birinde veya ikisinde bu denk gelecektir veya denk gelmeyecektir. Bu şekilde arkadaşlar tekli ve 2-3 gol aralığı bir taktik bu. Bunu deneyeceğiz. Burada şimdi şunu da söylemek gerekli. Oran tek ve 2-3 gol aralıklarında 1.60 ile 1.75 arasında bir yerde değişiyor. Dolayısıyla çok uçuk miktarlar kazanamayacağız bundan. Zaten arkadaşlar 1'e 5, 1'e 4, 1'e 6 gibi miktarlar bizim işimizi çok çok rahat görür yani. Çok iyi kazançlardır bunlar iddaada aslında. Burada size önerim, yani tabii ki sizin oynayış tarzınıza karışmak istemem ama kazancı az bulan arkadaşlar bunu bu şekilde oynayıp yukarıda bir tane daha maç yazıp ona banko işaretleyebilirler. Ve burada da sistem oynayabilirler. Şimdi maçları MBS'si 3 seçerseniz sistem alanında en az 3, 4, 5 şeklinde işaretleme yapmanız gerekir. Ama bir tane banko yazarsanız 2'den başlayarak işaretleme yapabilirsiniz. Sistem 2, 3, 4, 5 şeklinde işaretleme yapabilirsiniz. Eğer bir banko yazarsanız. Şöyle de bir şey var. Eğer ki bunlar büyük liglerden seçerseniz, yani MBS'si 1 olan, hepsinin MBS'si 1 olan maçlarsa bunlar Banko yazmaya hiç gerek kalmadan direkt sistem 1, 2, 3, 4, 5 de oynayabilirsiniz her iki kupon içinde. Yani burası artık size kalmış. Bu şekilde arkadaşlar biz parametreleri çok çok daralttık. Yani istatistiki olarak kazanma ihtimalimizi en üst seviyeye çıkarttık. Ama ne oynayacağız? Tek veya 2-3 gol aralığı oynayacağız maçlarda. Burada arkadaşlar size ek olarak söylemem gereken şu var. Kazanç ilk seferde, ikinci seferde olmayabilir veya da ilkinde olup ikincisinde çok olmayabilir. Ama düzenli aralıklarla, yani ne bileyim periyodik olarak bu taktiği takip ettiğinizde eninde sonunda kar getirecek bir taktik olduğunu düşünüyorum. İnşallah arkadaşlar faydalı bir taktik olmuştur. Yani işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda taktiğin eksik yanlarını veya işte önerilerinizi paylaşıp bana iletebilirsiniz. Tekrar taktiklerde güncelleme yapıp herkes için faydalı olabilecek bir şey ortaya çıkarabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.